Karşılaşmanın ardından Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'le birlikteyiz. Hocam, 2-0'dan 2-2'lik beraberlik, sözü size bırakayım. Karşılaşmayla ilgili neler söylemek istersiniz?
Karşılaşmayla ilgili ne söyleyeceğim? Açıkçası mükemmel bir 45 dakika, mükemmel bir ikinci yarı başlangıcı. Bugün tabii söyleyeceklerim benim için çok rahat. Şimdiye kadar hiç hakemlerle ilgili bir şey söylemediğim için şimdi söyleyeceklerim herhangi bir maçın bahanesi veya sebebi değil. Eğer orta sahadaki Henry'nin aldığı top faul ise, temiz dokunmuş topa birinci golden önce. Bakın penaltı, offside, hiçbir şey demiyorum. Eğer ikinci golden önce Valbuena Belhanda düellosunda top eğer Belhanda'dan çıktıysa ben özür dilemeye hazırım. Ama benim camiamın, benim ekibimin, futbolcularımın, taraftarımın, kulübümün hakkını kimse yiyemez. Yedirmeyiz de. Biz koca Galatasaray kulübüyüz. Efendiliğimizde, terbiyemizde hiç hakemlere bir şey demiyoruz ama Allah hakkımı helal etmiyorum bir defa. Havale edeceklerim de koruyacaklarına göre, onlara bir şey yapmayacağına göre havale edeceklerim onları Allah'a havale ediyorum. Ancak bakın, VAR'da geçen hafta Barış Şimşek var, bu hafta da var. Demek ki VAR'ın profesörü Barış Şimşek. Geçen sene Galatasaray'ı offside'den burada kupadan eleyen Barış Şimşek. Başka VAR yok demek. Tarık Ongun var. Tescilli zaten. Ali Palabıyık. Ya kardeşim, siz bunu görmeyecekseniz orada ne işiniz var? Sen geçen hafta Malatya'da dokunan, bileğine dokunan Muğdat'ın darbeyi görmeyeceksin ve hiç kimse kalmayacak. Tekrar Barış Şimşek gelecek. Gelelim Fırat'a. İki takımın da futbolcularına söyleyecek tek kelime yok. Muhteşem bir maç, harika bir atmosfer, birbirlerini kaldıran, özür dileyen bir grup. Tek başına bir maçın arkadaşlarıyla beraber, dördü, ikisi, üçü hepsi artı varla beraber, Yusuf Namoğlu'yla beraber, daha üstleriyle beraber bu hale onlar getirdi. Yoksa Galatasaraylı Fenerli futbolcular oynuyorlar. Ve biz bu maçı çok farklı kazanmamız gerekirken az daha da mağlup oluyorduk. Eğer bugün içeride oyuncular sinirlendi, hadise olduysa tek sebebi bunlardır. Nedir yani şimdi? Hakemlere konuşmayalım, siz orada taç bizim. Ve duruyorsun, ve duruyorsun, duruyorsun, duruyorsun. Sana biz içeri girip ikaz ediyor herkes. VAR'a bakın diye en kötü. Yok. Ama bize geldi mi düt orası.
Eğer utanması varsa onun iyi seyreder. Şimdi biz böyle diyoruz ya, hemen bize ceza, ceza heyetine. Ya sizi kim ceza heyetine verecek? Nedendir bu maçın önüne geçme istekleriniz? Siz halledemiyorsunuz diye VAR koydular. Dünya masraf ettiler. Beraber de yapamıyorsunuz. Ya şu maçın 2-0'dan sonra neyi zor Allah aşkına ya? Yerde yatan bir oyuncu var. Oyunu kesmiyorsun peki. Faul yok, faul veriyorsun. Taç bizim, ona veriyorsun. Duruyorsun, penaltı veriyorsun. Penaltıya bile girmiyorum. Ama yani anlamakta zorluk çekiyorum ben. Hiçbirine bir şey demiyoruz. Ya bu bizim neden birinden mi korkuyoruz? Gerek yok. Biz de işin bu tarafında olalım istiyoruz. Kendisine de söyledim ilk yarı ben. Ya Allah aşkına bırak oynayalım ya. Bekçi gibi zart duru zurt duru devamlı çalıyorsun. Oynayalım. İki tarafta oynuyor zaten. Çocuklar faul de yapsa kaldırıyor, indiriyor. İlla ya düşünebiliyor musun? Ali Palabıyık da orada. 3 orada, 4 orada, 4 burada, 8 tane tacı göremiyorsunuz ya siz. Eğer Galatasaray Fenerbahçe derbisinde en ufak detayları göremeyecekseniz burada ne işiniz var kardeşim? Bize bu kadar ağır yazanlar size de bir şey diyecek ya. Ya Allah aşkına ya. Ya bu zor bir maç mı ya lütfen ya? Ya bir hak yemek bu kadar kolay mıdır ya? Ve bundan sonra her maçtan sonra konuşacağım. Karar verdim. İyiyi de kötüyü de. Konuşmayalım. Aman peki biz sakin olalım. Zaten gönderdikleri gözlemciyle temsilci umacı gibi başında duruyor, bir şeyde de yazalım diye. Başka yerdeler. Başka yerdeler.
Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim karşılaşmanın ardından değerlendirmelerde bulundu.